Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli haber ve gelişmeleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Değerli izleyicilerimiz, TÜİK üç aylık enflasyon farkı ne kadar bunu açıkladı. Milyonlarca memur, memur emeklisi, S G K ve Bağkur emeklisini ilgilendiren yılın dokuzuncu enflasyon verisi de açıklandı. Eylül ayında enflasyon aylık yüzde iki nokta doksan yedi olarak gerçekleşti. Buna göre S G K ve Bağkur emekleri Temmuz ayı için yüzde üç nokta yirmi üç, Ağustos için yüzde iki nokta kırk yedi, Eylül için yüzde iki nokta doksan yedi zammı hak etmiş oldular. Böylece fark şu anda kümülatif olarak sekiz nokta dokuz oldu değerli izleyicilerimiz. Yani şu anda S S K emeklisi ve Bağkur emeklisi vatandaşlarımız yüzde sekiz nokta dokuzluk zammı hak etmiş oldular. Ancak bu zam Ocak iki bin yirmi beşteki maaşlara yansıyacağı için, e, her ay açıklanan aylık enflasyon oranında birikimli olarak hesaplanacak. Geriye Ekim, Kasım, Aralık ayı enflasyon verilerinin açıklanmasıyla maaşlar ortaya çıkmış olacak değerli izleyicilerimiz. Peki memur emekli maaş zammı ne kadar olacak? Memur maaşları ile memur emeklisinin aylıklarına iki bin yirmi beşin ilk altı ayında yüzde altı, ikinci altı ayında yüzde beş zam yapılacak. Bu zam oranları enflasyonun altında kalırsa gerçekleşecek. Enflasyon zam oranlarından yüksek kalırsa memur ve memur emekleri enflasyon farkını da zam olarak maaşlarında görecek değerli izleyicilerimiz. Şu anki görünen değerli izleyicilerimiz, S S K ve Bağkur emeklerine yüzde on beş gibi bir zam görünüyor. Memur ve memur emeklerine ise yüzde on gibi bir zam görünüyor Ocak ayında tahminlere göre. En düşük emekli maaşı da on iki bin beş yüz, on iki bin beş yüz liradan on beş bin liraya çıkaracağı yine tahminler arasında. Peki bu yeterli mi? Yeterli olmayacağı açık. Çünkü büyük şehirlerde bir ev kirası on beş bin liraysa on beş bin lira emekli maaşıyla bir insan nasıl geçinebilir? Yani aldığı maaş ancak bir ev kirasını karşılayabiliyor. Biliyorsunuz daha önce çalışan memurlara sekiz bin T L'lik bir seyyanen zam olmuştu. Bunun enflasyonla değer kaybı üzerine eklendiğinde aslında o zamanki sekiz bin lira günümüzün yaklaşık on üç bin küsür lirasına denk gelmiş oluyor. Eğer emekli vatandaşlarımıza da şu anda maaşlarına önce on üç bin küsür bir seyyanen zam yapılıp öyle yüzde on beşlik zam yapılırsa oransal zam, o halde değerli izleyicilerimiz emekli maaşları güncellenmiş olur. Yani olması gereken miktara yaklaşmış olur. Çünkü enflasyondan dolayı sürekli eridiği için şu anda oransal bir zam emekli vatandaşlarımızın alım gücünü maalesef arttırmayacaktır. Umarız emekli vatandaşlarımızı tatmin edecek, onların yüzünü güldürecek, e, hayat pahalılığına karşı bir nebze olsun daha dayanıklı olmalarını sağlayacak bir seyyanen zam, bir refah payı, bir oransal zam açıklanır. E, bizler de gelişmeleri takip edip sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. O nedenle kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.